Arkadaşlar Mezopotamya'dayız. Tarihi bir yerde size çok güzel, ilginç şeyler göstereceğim. Gelin bakalım. Burası mezar başında yas tutan kadının heykeli. Burada da asker cesedi var. Gösterelim. Şöyle kemikleri görünüyor. Hatta şurada çene kemiği bile duruyor dişleriyle beraber. Şöyle tam komple gösterelim. Bu da Roma askeri heykeli canlandırma. Gelelim. Şurada bir ceset var. Bir asker cesedi. Şöyle kemikleri duruyor. Şöyle gösterelim. Hatta bu bacak kemikleri. Şurada kaburgası görünüyor. Ve kafatası. Evet, burada bir tane daha var. Şunu da çekelim. Kemikleri duruyor. Şu eli. Şurada yine kafatası. Evet. Bir tane daha var şurada, onu da gösterelim. Bu da yine bir asker cesedi. Evet. Yani bir tane daha var şurada. Onu da gösterelim. Şöyle tam gösterelim. Tamam, oradan al. Evet, bu da başka bir mağara yine. Şöyle bir odası var, gösterelim. Evet, burada odanın da şöyle bir delik var. Muhtemelen buradan bir geçiş oluyor. Veya mutfak gibi bir şey orası. Bir de şurayı göstermek istiyorum. Bütün odalarda şu var. Şuradan böyle bir delik var. Bunun aynısı karşılığında da var. Şöyle gösterelim. Yani benim tahminlerime göre oraya salıncak kuruyorlarmış çocuklarını. İp koyup da. Tamam, gel. Sağımda ve solumda gördüğünüzde yöresel kıyafetli askerlerin heykeli. O da çok ilginç görünüyor. Çok merak ediyorum. Gel bakalım. Şöyle burada kocaman yuvarlak bir taş var. Bu kapı yerine geçiyor. Yani burayı kapatıyor. Ve bu o kadar ağır ki kimse bunu kaldıramaz. Yani tahminime göre sığınak gibi bir yer burası. Gelelim. Evet. Çok ilginç bir yer. Burada ben mezar zannettim ama bir şey, kemik falan yok. Evet. Asıl olay burada arkadaşlar. Burada gizli bir geçit var. Şöyle aşağıyı kamera içeri gösterebilir miyiz? Heh. Şuradan arkaya doğru gidiliyor. Tabii biz giremiyoruz, yasak. Burası kapalı. Sağlı solu gösterebilir misin? Evet.
Şurada da bir bölüm var. Burada kemik yok. Bu da büyük bir ihtimalle mezar ama kemik yok. Evet, burası da deminki mağaranın devamı bir oda. Hani yuvarlak bir şey dedim ya şöyle. Bu yuvarlaktan bu odaya bir geçiş var. Yine burada deminki öbür yerinde de gösterdiğim gibi böyle buradan geçmeli bir delik var. Dediğim gibi herhalde beşik yapıyorlarmış. Evet, gelelim. Evet, bu arkamda gördüğünüz simge de Hristiyanlar için çok önemli bir şey ifade ediyor. Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olduğuna ve kurtarıcı olarak şu arkamda gördüğünüz sembol Hristiyanlar için önemli bir şeyi simgeliyor. Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olduğuna ve onların kurtarıcısı olduğuna inanmaktalardır. Yani onu ifade ediyor. Sembolü gösterelim. Şu yerler kapalı, yasak, giremiyoruz. Bu da başka bir mağara, yine yan mağara. Gelelim. Şurada üç mezar var yine. Bu su şeyi sanırsam. Onu dışarıdan okumadım ama eskiden bizde de vardı bunlar. Şöyle bu bir mezar yeriymiş. Bu aile reisin mezarı deniliyor. Şöyle şekli değişik. Bir de şurası bir tane mezar daha burada var. Yine burada da şeyler var. Şu delikler çok dikkatimi çekti. Şunlar. Bütün mağaraların içinde onlardan var. Her köşelerinde var onlardan. Şöyle gidelim, burası da içeri. Evet, 3 kişilik bir ailenin mezarı bu. Yan tarafta yuvarlak olanlar en ortadaki de aile reisi kendini belli etmek için sembolü değişik kullanmış. Evet. Mağaranın devamı, içeri giriyoruz. Burası herhalde bir yaşam alanıymış. Pek şeye benzemiyor. Ama hemen her yerde şu deliklerden var. Evet, şöyle 3 bölüm yine. Yine bunun sütunları gösterelim. Sütunlar, şuradaki sütunu da göster. Yine burada da yine böyle delik var. Bir tane burada, bir tane şurada da var yine gördüğünüz gibi. Bunlar tarihi eser arkadaşlar. Ne hayatlar yaşanmış kim bilir buralarda. Devam edelim. Gidelim.
Bu da yine başka bir mağara. Bu da biraz daha değişik. Şöyle göstereyim. Şurada farklı bir bölüm var. Yine gördüğünüz gibi birçok yerde. Şuradan baştan gösterelim mi? Şöyle. Şu deliklerden yine var. 1, 2, 3. Evet, burası içeri. Şöyle bir yer. Bu mezar değil sanırsam. Bir de burası var. Burayı gösterelim. Burası ayrı özel bir bölüm yapılmış. Şurayı gösterelim. Ve bir mağara daha arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlarda böyle bir bölme var. Geçiş yapmışlar. Diğer odaya geçiş. Şöyle bir yer var. Yine burada olduğu gibi delikler var. Ve birçok delikler var hatta burada. Şöyle bir yer. Gelelim. Evet, bir mağara daha arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası da böyle bir yer. Şöyle yine bunlardan. Burada yine var bunlardan. Şurada geçiş. Diğer mağaraya geçiş. Evet, burayı da göstermek istiyorum size arkadaşlar. Şöyle ayrıca küçük bir bölmesi var buranın. Burası kapı girişi. Şöyle gösterelim bölümleri. Urfa'nın çoğu evlerin altında mağara var. Eskiden bu mağaraları soğuk depo diye kullanırlardı. İşte peynirdir, zeytinidir, yaprağıdır saklarlardı. Hiç asla bozulmazdı. Dolaba koymazlardı. Buzdolabında daha serin oluyor yazın buralar. Şöyle. Şurada yine bir bölmesi var. Derin. Bunlar tarihi kalıntı arkadaşlar. Sütunları gösterelim. Şöyle buraya geçelim. Buradan da buraya geçiliyor. Bu mezarlık ama. Şöyle. Bir mezarlık yine. Şurada da var mezarlık. Ve şurada bir tane daha var. Bir tane daha var mezar burada. Ve bu da çıkışı. Bir mağara daha. Burada yine bir mezar var. Kemikler var. Gördüğünüz gibi. Biraz yakından çekebiliyor musun?
Ve çok ilginç bir mağara daha var. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle enteresan bir mağara. Buradan böyle geçişi var. Şöyle bu da mezarlıkmış. Çünkü böyle mezar yerleri var gibi ama şey yok. Ceset yok yani, kemik yok. Gösterelim orayı da. Şöyle devam edelim. Evet, bir de şurası var. Böyle basamaklar. Evet. Şurada yine bölmeleri var. Dediğim gibi yine delik var bunda da. Şurada bir bölme daha var. Burada da bir bölme. Burası bayağı bir kalabalık mezarlık. Aile kalabalık. Ortada şöyle bir şey var. Orayı da göstereyim. Ve karşıda. Burası bayağı kalabalık bir ailenin mezarlığıymış. Arkadaşlar burası Şanlıurfa. Bu müzeye giriş ücretsizdir. Tarihi yerleri gezebilirsiniz. Buranın tarihi yerini daha detaylı anlatılan sinema yeri var. O bölümü göstermek istiyorum size.
Burada tarımın, inançların, medeniyetin doğduğu topraklarda, tarihteki en büyük imparatorlukların mücadelesine ev sahipliği yapan bu yerde bütün insanlığın geçmişini aydınlatan bilgi hazineleri yatıyor.
Evet. Burada oturup burada oturup buranın tarihini daha iyi şeyde dinleyebilirsiniz, öğrenebilirsiniz.
Tarihin Urfa şehir merkezindeki metropol alanı, medeniyetin beşiği Mısır'ın gizemli tarihinin ışık tutuyor.
Buranın yukarılarında da var ama yukarı kapatmışlar. Evet, bu mağaraların devamı yukarıda da var ama yukarı çıkamıyoruz çünkü kapalı.